Gelin, H D P'ye gelin. Evet. Öncelikle Kepez İlçe Örgütümüze, il örgütümüze, emeği geçen herkese, siz emektar halkımıza, kadın yoldaşlara, genç yoldaşlara sevgi ve saygılar sunuyor. Grup Başkan Vekilimiz sevgili Meral Danış Beştaş ve İzmir Vekilimiz Serpil Kemalbay'a, M Y K üyemiz İdil Uğurlu ve parti meclisi üyelerimize hoş geldiniz diyor, sevgi ve saygılar sunuyoruz. Değerli arkadaşlar, bakın bizler hapishanede, pazar yerinde, sokakta, evde, iş yerinde, fabrikada, tarlada, her yerde mücadeledeyiz. Mutlaka kazanacağız. Konuklarımız var, ben çok uzatmak istemiyorum. Sürekli beraber eylem ve etkinliklerdeyiz. Atalos Meydanı'nda, pazar yerlerinde, sokaklarda beraber etkinlikteyiz. Sevgili Antalya halkı, Kürdistan'dan gelip burayı küçük Kürdistan'a çeviren sevgili halkımız, sizden ricamız şu: meydanlarda daha çoğalmalıyız. Bakınız, eş genel başkanlarımız Pervin Buldan ve Mithat Sancar, grup başkan vekillerimiz Meral Beştaş ve Saruhan Oluç, M Y K üyelerimiz ve vekillerimiz her an, her yerde özgürlük, eşitlik ve adalet için Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında özgürlük olsun, esaret bitsin, Kürt halkı diliyle, tarihiyle, kültürüyle özgür ve eşit olsun diye meydanlarda ve yollardayız.